yirmi bir Ekim Perşembe gününde Gündem Kıbrıs ekranlarında yeni bir canlı yayında ben Bahar Sancar sizlerleyim sevgili izleyiciler. Dün tam bir kaos yaşandı. Zaten dün gün boyu gerçekleştirdiğimiz canlı yayınlarda da Kuzey Kıbrıs genelinde neler yaşandığını sizlere an ve an aktardık. Gün sonra tabii çeşitli açıklamalar yapıldı. Maliye Bakanlığı'nda bir toplantı olduğu söylendi ve krizin de bugün çözüldüğü yönünde, çözüleceği yönünde açıklamalar yapılmıştı. Ama bugüne baktığımız zaman e, bazı benzin istasyonlarında belirli bir limite kadar ancak benzin ve akaryakıt verilebiliyor. E, yine bazı bazı, bazı benzin istasyonlarında da son, sorunsuz bir şekilde isteyen istediği kadar akaryakıt alabiliyor. Peki gerçekte durum ne? Bu kriz nereden çıktı? Ne zamandır bunlar yaşanıyordu ve dün bu olay patlak verdi? Bütün bunların hepsini bugün programımızda konuşacağız. Sizler de soruyorum ve görüşlerinizi programımızda dile getirebilirsiniz. Bugünkü stüdyo konuğumuz Hasan Uzun bizlerle beraber iş insanı. Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Birazcık e, dünden beri yorgun.
Evet, dün çünkü sizin için çok yoğun bir gündü. Bütün benzinliklerin önünde uzun kuyruklar vardı.
Evet.
Bir kriz vardı, bir kaos havası vardı. İnsanların sinirleri çok fazla gerildi benzinliklerin önünde. Bazı yerlerde e, benzin bitti, erken saatte kapılarını kapattı benzinlikler. Bazı yerlerde de yine yakıt vardı. Belli bir saatten sonra bazı benzin istasyonları da e, sınırlı sayıda yakıt vermeye başladı. Tabii çeşitli açıklamalar da yapıldı ama önce ben şunu sormak istiyorum. Bu krizin kaynağı ne zaman başladı? Asıl kaynağı ne? Olay nereden patlak verdi?
E, şimdi tabii ki bu kriz e, bir buçuk yıldır bildiğiniz üzere pandemi süreci boyunca e, zaten e, Bir fiyatların, doların ve dövizin yükselmesiyle e, kur farkından dolayı, bir de bu e, kapanma sürecinde e, normal satışların altında satışların devam etmesinden dolayı hem benzin istasyonları hem de te, ana bayilerin sıkıntıları o, oradan başladı. Ama bu fiyatlandırma aşağı yukarı beş altı aydır. Hatta bile bundan altı yedi ay evvel yine aynı bir kriz yaşamıştık.
Evet.
Hatta bile o zaman fiyat farkı daha yüksekti. Zarar, satış zararına satılıyordu. Orada tabii ki o, o dönemin e, ekonomi ve maliye bakanları e, olayı iyi, hızlı bir şekilde e, inceleyip gerekli tedbirleri aldılar. Orayı aşmıştık. E, şimdi gelelim on günden beridir, yani aşağı yukarı on gündür.
Yani dün e, yaşanan şey, dün yapılan sabah saatlerinde yapılan iki firmada yaptığı açıklama on gün öncesine dayanan, yani on günlük bir süreci kapsıyor.
Tabii on günlük bir süreçti bu. Tabii ki e, burada e, ciddi bir firmalar var, gerekli şeyler var. Böyle an tak diye insanlarımızın bildiği gibi habersiz tak diye yapılan bir şey değil. Tabii ki e, olmasını istemediğimiz e, bir konuydu ama on günlük süreç içerisinde artık alın, yani son raddeye gelindi ve <clears throat> firmaların da elinde kalmadı. Yani verdiği ürünü getirdemiyor. Yani siz mal bir T L zararına satın. Yani şu anda e, satılan ürün bir T L litre bazında zarar ediyor firma. E, bunu firmalar bir gün, iki gün, üç gün ya da litreye göre bazı şeylerde e, kaldırabiliyor. Ama bu kadar uzun bir sürede kaldıramaz. Özellikle bu ekonomik durumda ve bu e, hem dövizin hem de e, varelin dalgalanması e, çekilmez bir hal aldı. Tabii ki dün e, firmaların da kısıtlı olmasından dolayı elindeki malın e, dün çıkartmadı. E, gerekli düzenlemelerini yapmak şey yaptılar. Dün kaosun sebebi bu. E, Bazı istasyonlarında haberdar olmaması, elindeki ürünün az olması, depolarının boş olması, kısılı kalması o şekilde. Bazılarının da bir gün önce vermiş olduğu siparişle devam etmesiyle dün e, tabii ki insanlarımızın da ben özellikle birebir e, yaşadım ama insanlarımıza anlatıyoruz. Ben zaten bu kriz çıktığı anda gerekli bakan, bakanlarla da gerekli e, Alpet'in, özellikle ben Alpet bayisi olduğu için Alpet'in genel müdürlüğüyle sürekli telefon trafiğinde görüştüğümde e, yoğun bir çalışma vardı. Yani ne, nasıl bu işi çözebiliriz şeyi vardı. Ee, tabii ki dün akşam üzeri çözülme, yüzde yüz çözülmesini beklerken tabii ki e, yine Alpet e, ve Kapet sırf insanlarımız mağdur olmasın diye ve bundan sonra da ben halkımıza söylüyorum, buradan çağrıda yapıyorum. Yani paniğe kapılmayalım, e, stokçuluk yapmayalım. Yani böyle e, kuyruklarda beklemeyelim. Çünkü kuyrukta siz sırf e, yolda kalmayasınız ya da stok yapasınız diye acil olan insanların önünü kes, kesmiş oluruz.
Evet. E şu an mesela görüyoruz, yani dünden bir kare bu. Lefkoşa Ortaköy'den bir görüntü. Dün arkadaşlarımız çekti. Kuzey Kıbrıs'taki bütün benzincilerin bulunduğu yerlerde bu araç kuyruğu ve bu trafik tıkanıklığı vardı ki dün özellikle Lefkoşa'da çok rezalet bir trafik vardı. Yani tek bir yerde değil e, ve günün her saatine yayılmış bir e, trafik vardı.
Sadece
İnsanların sinirleri tabii bu bekleyişten dolayı çok da gergindi. E, akşam saatlerinde tabii ki birazcık normale döndü ama dün akşam üzeri bazı görüşmeler...
akşam saatlerinde Lefkoşa'da döndü. Biz gece saat dokuz buçuk ona kadar aynı şekilde gittik. Yani öğlen saat on iki buçuk civarında, on iki civarında başlayan e, yoğunluk, kaos akşam saat on buçukta bitti diyebilirim. Ee, özellikle bizim Girne, ben de tabii ki. Ee, ama çok yoğun. İnsanlarımızı panik içinde gördüm. Ee,
İnsanlar haksız mıydı peki? Yani iki firmanın bir açıklaması oluyor ve insanların paniklemesi normal değil mi sizce Hasan Bey?
şimdi insan, şimdi e, bir şey söyleyeyim.
Ve yetkili kurumlardan dün gün boyunca hiçbir açıklama da yapılmadı.
Bana göre yani panik yapılmaması gerekir. Yani ben yani olmasa ne olur? Ne olacak?
Şimdi ama insanlar da şunu söylüyor.
Şimdi acil acil insanların ihtiyacı olduğunda tabii ki panik olur ama bana göre acil insanlar aciliyetini zaten dile getirdiği anda o sorun çözülür. Bizim memleketimiz ufaktır. İnsanımız birbirine yardımcı olur. Komşusuna bile dese ki benim aciliyetim var hastaneye, arabasından çeker yakıtını komşusuna verir. Yani biz öyle alıştık, öyle yetiştik. Paylaşım, acil ama. Acil olan, ihtiyaçlı olan insanlara bu ülke, halkımız bizim birbirine yardımseverdir, yardımcı olur. Ama bu şekilde kuyruklara gidip bidonları doldurup işte varelleri doldurup sanki de yani bitti, kapanıyoruz. Yok yani yemek değil, bir şey değil. Yakıt tamam, acil iş şirketler için doğrudur. Ee, iş, iş araçları için doğrudur. Onlar şey, ama zaten eğer bu kaos yaratılmasa, bu stok olmasa iş insanları, o yani iş yapan insanlar yakıtlarını alacak yeter bizi. Ama ihtiyacın üzerinde yakıt almaya kalkarsak bu şekilde şeye girerik. Ee, Stok zafiyetine giderek.
Evet. Şimdi dün ama bu paniğin diğer bir sebebi de dün bütün gün boyunca bakanlıktan, ilgili bakanlıktan herhangi bir açıklama yapılmadı. Akşam saatlerinde Maliye Bakanlığı'nda bir toplantı olduğu söylendi. Yine sorunun da bugün çözüldüğü, halledildiği söylendi. Basına yansıdı, haberlere yansıdı. Sorun gerçekten çözüldü mü?
Sorun benim e, yarım saat, bir saat evvelsine kadar, yani buraya e, gelmeden öncesine kadar hala daha sorun çözülmedi.
Ha, sorun çözülmedi yani.
Evet, e, bir netliğe kavuşmadı.
Bir netliğe kavuşmadı.
Sorun çözülmediği bilgisi var bende. E, <clears throat> bu sorunun ama çözüleceğine inancım tamdır. Gerekli e, bakan e, arkadaşlarımız, bakanlarımız e, gerekli hassasiyeti gösterir. E, gerekli e, istişareyi yapıp e, bir an önce bu kaosun e, ve bu e, sıkıntının giderileceğini düşünüyorum. Yani ben açıkçası ona inanıyorum.
Şimdi peki bizim aylık e, kullanımımız nedir Kuzey Kıbrıs'ta akaryakıt kullanımı?
Bizim aylık akaryakıt kullanımımız e, aşağı yukarı yirmi beş milyon litre.
yirmi beş milyon litre.
Evet.
İyi bir rakam. Yani e, ne desem bilemiyorum. Şimdi ne kadar peki stok kalmıştı da böyle bir açıklama yapıldı?
Şimdi e, benim bildiğim yine stoklarda azalma var. Çünkü dışarıdan gemiler e, alım gücü şey olduğu için, e, fiyatların, habire fiyatların yükseldiği için e, bizim de o dengeyi sağlamamız gerekir. Esas e, mesele burada. E, tabii ki bu yine pandemi sürecinden dolayı e, fiyatlandırma, fiyat istikrar fonu, yani fiyatlandırma birimi on beş günde bir fiyatları şey yapıyor, e, değerlendiriyor ve yükseliş veyahut da alçalışını karar veriyor. Bir, yani ilk önce bu on beş günün aşağıya çekilmesi gerekir. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz bu son e, zamanlarda hem dövizin sürekli yükselmesi, düşmesi ama sürekli de yukarı doğru çıkıyor. Yine son zamanlarda e, varil fiyatının şimdi bugün altmış beş dolar, iki ay evvelisinde üç ay öncesi otuz dolardı, otuz beş dolar, kırk dolar. Şimdi bir anda e, varil fiyatlarının da yukarıya doğru çıkmasıyla bizim de normal bu fiyatlarda gitmemiz e, mümkün değildir.
Şimdi sizin peki e, işletmecisiniz. Bir anda Kuzey Kıbrıs'taki fiyatlar Türkiye'deki fiyatların da artık önüne geçti. Zam üstüne zam geliyor her şeye. Sadece market fiyatları değil, benzinde aslında özellikle çok ciddi artışlar yaşandı son zamanlarda. Peki bunun size yansıması nasıl oldu?
Evet, insanlar bir yakıt alıyor ama aması var bir de.
<laughs> Evet, yakıt alıyor ama e, zararın zarar yani herhangi bir zaten şu anda esas yükü, esas e, mağdur olan benzin istasyonu işletmecileridir. Yani bizim e, zaten kar kazancımız bellidir ve her gün fiyatların yükselmesi, e, hayat pahalılığının e, yukarı doğru çıkmasıyla e, kar oranları ve satışlarımız bizim bellidir. O satışlarımızdan aldığımız e, karla e, istasyonu döndürmek şu anda tam fit, fite fit gidiyor. Yani bazen en ufak bir arızayla bir şeyle aşağıya doğru gidiyorsun. Yani bunların tamamen e, düzeltilmesi ve özellikle Benzinciler Birliği'nin yapmış olduğu bu tüzük e, çalışmasında tüzüğümüzün bir an önce hayata geçirilmesi gerekir ve e, sistemin oturtulması ve daha düzgün, daha e, ileriye dönük e, projeler yapılması gerekir.
Ee, şimdi daha sorun çözülmedi dedik az önce. Ee, önümüzdeki salı zannedersem mi netleşecek?
Salı günü e, fiyat e, günü, salı günü fiyatlandırma. <clears throat> Tabii ki bu Bakanlar Kurulu'nun e, elinde. E, gerekli yerin eğer daha erkene alınıp da fiyatlandırma konusu e, yapılırsaydı daha erken çözülecek.
Şimdi bizi peki bir zam mı bekliyor Hasan Bey? Yani biz hem dün yaşananlardan baktığımızda bugün bunu diyebilir miyiz?
Şu anda, şu anda yani bugün itibariyle, yani bugün itibariyle e, zamın kaçınılmaz olduğudur. Yani bu bir gerçektir.
Ne kadar peki en az? Tahmininiz, yani siz bu işin içinde olan bir insansınız.
Şimdi normal fiyat, bak normal fiyatlarda şu anda bir T L'lik bir zarar var.
Sizin zam beklentiniz nedir? bir T L'lik.
bir T L'lik bir zarar var.
bir T L çok ciddi bir rakam.
Çok bir ciddi bir rakamdır. Yani bunu artık fiyatlandırıp e, benim görüşüm aşağı yukarı kırk beş altmış kuruş arasında e, bir zamın yapılması gerekir.
Evet.
Yani kaçınılmazdır.
Hazırlıklı olalım, kendimizi şimdiden hazırlayalım. Biraz da yorumlara bakalım isterseniz. Evet. Sayar Bey demiş ki K K T C Avrupa topluluğuna girmeli demiş. Sayar Aker, doğduk büyüdük hep kaoslarla çalkalandık yorumunu yapmış. Gerçekten de öyle, her gün yeni bir olayla gözlerimizi açıyoruz. Sonay Tarsuslu iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Sonay Hanım. Her gün zam, bir zam daha geliyor, yandık, kimseye bir şey olmaz. Herkesin maaşları yüksek, hep sıkıntıyı yardım alanlar çeker, yeter artık. Biz de asgari ücret versinler, zamlara yetişemiyoruz. Yol kiraları iki kat arttı. Markette, pazarda her şeyin kilosu otuz beş kırk beş T L. Şimdi bir zam daha, yazıklar olsun. Biz de asgari ücret versinler. Cehennem hayatı yaşıyoruz. Kendisi sosyal yardım alan bir vatandaşımız Sonay Hanım. bin sekiz yüz T L ile aylık hayatını geçirmeye çalışıyor. Ki Kuzey Kıbrıs şartlarında imkansız bir rakam bu. Umuyorum ki Sonay Hanım, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu sesinizi duyar ve bu konuyla ilgili olarak ciddi bir girişim gerçekleştirir. Bizler buradan sizlerin sesini duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, bir de tabii ki Mustafa Bey'de bir yorumu var. Video krizi ne zaman çözülecek demiş. Bir de tabii ki Sayın Ersan Saner'in de açıklamaları, yine dün yaptığı açıklamalar e, gündeme e, bomba etkisi yarattı diyebiliriz. Bir krizde U B P'de yaşanıyor. Siz de bir U B P'lisiniz. Şu an U B P'nin içerisindeki atmosfer nasıl?
Şu anda atmosfer bildiğiniz üzere seçim kurultay havasında, atmosfer üst seviyede. Herkes elinden geldiğince çalışıyor bir şeyler anlatmaya. Çünkü kurultayın akabinde erken milletvekilliği seçimi var. Bu, bu yüzden zaten Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayları hep seçim havasında geçiyor.
Çünkü yani U B P'nin, Ulusal Birlik Partisi'nin genel başkanı olmak demek aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başbakanı olmak anlamına geliyor.
Evet, yıllardır e, baktığımızda en geniş tabanı olan, en çok üyesi ve seçmeni olan partidir. Bu kaçınılmazdır. Ve hem görüşü, hem milli duruşu, hem e, ileriye dönük e, bakışı geniş olduğu için Ulusal Birlik Partisi'nin her zaman e, gündemde olan ve en birinci olan partidir.
Şimdi bu böyle bir şeyin ortaya çıkması, böyle bir videonun ortaya çıkması, Sayın Başbakan dedi ki komplo e, yorumunu yaptı. E, tabii ifa, e, açıklamasına farklı ifadeler de vardı. Diğer adayları aslında hedef gösterdi. Öyle bir atmosfer oluştu. Sizce bu gerçekleşen olay kurultayı etkiler mi?
Şimdi Başbakanla görüşemedim dünden, bu yoğunluktan dolayı birebir görüşemedim. Birazcık da bu kaostan dolayı fazla o tarafa ilgilenemedim ama kesinlikle Ulusal Birlik Partisi etkilenir mi diye söylerseniz etkilenmez. Bunun gerçek yüzü çıkar ortaya. <clears throat> Tabii ki bu tip olaylar tavsiye edilen bir olay değildir. Ben özellikle yani bu tarz olayları kınıyorum. Yani kabul görmüyorum. Kesinlikle bu e, insanın tamamen e, birebir özel hayatı ve e, tamamen bu tip olayların son zamanlarda e, çok olduğunu e, gö- görüyorum, yani gözlemleniyorum. E, demek ki artık e, değişti, dünya değişti, her şey değişti. E, bir şey yaparken ya da adımımızı bile atarken bundan sonra iki defa düşünmemiz gereken, gittiğimiz yerlerde, ortamlarda demek ki bundan sonra iki defa düşünüp bulunacak oralarda.
Her şey demek ki artık olabilir.
Evet. Şimdi Halil Şahin'in de bir yorumu var. Ben bir vatandaş olarak beş litrelik bidona dolaşacağım. Bakalım beş litrelik bidon kaç litreye e, dolacak? Halk gözünü açsın artık, her vatandaş yapsın demiş. Dün de bizim bu yönde görüntülerimiz vardı. Bidonlarla olan görüntüler. Sevgili Serkan, onları da eğer ekrana verirsen dünden manzaralar olarak ekranımızda görünsün. Ee, tabii ki vatandaşın alım gücü bu kadar düşmüşken e, bir de dün böyle bir kriz yaşanması gerçekten de e, hepimizi üzdü. Çok büyük sıkıntı yaşandı. Evet, görüyorsunuz bu görüntü Lefkoşa'da bir benzin istasyonunda biz bu görüntüyü çektik. İnsanlar bidonlarla benzin aldı. Sizde de aynı durum oldu mu?
Evet oldu. Ee, ben, ama ben özellikle bidon konusunda e, engelledim, açık söyleyeyim.
Neden?
Sto- çünkü e, o konuşmamın başında e, bu kriz olduğunda e, Maliye Bakanı Sayın Dursun Oğuz'a, Dursun Bey'le de e, birebir telefonda görüştüm. E, Alpet Genel Müdürü'yle de birebir telefonda görüştüm. Ve sürekli de işin içinde olduğum için, yani bu işin uzun süreli böyle e, bizde de bir alışkanlık oldu. Hemen anında dedikodu ve e, ortalığı yer vereye verme gibi bir alışkanlığımız oldu. Ve bunun da bu şekilde olduğunu ben e, bildiğim için e, ben özellikle gelen müşterilerimde bende de şey yaptı. E, engelledim, dedim yapmayın. Yarın gelin gene vardır. Yani ev boşuna almayın. Çünkü bu olay e, İrsen Küçük döneminde de yaşadıydık sanırım hatırladığım kadarıyla. Ve yine insanlar evlerine bidonları götürdü. altı ay yakıt kaldı. Bir, bir, hiç unutmam, bir tanesi geldi dedi bidonda kaldı yakıt bozuldu, ne yapacağım? At çöpe dedim. Ben ne yapacağım? Ben de bir şey yapamam. Yani aynı nasıl ki pandemide gıtlık, marketler kapanıyor, gittik topladık, bütün marketleri boşalttık, koyduk dolaba. sekiz aydır dolapta durdu ürünler. Şimdi de tarihi geçti, atarık çöpe.
Evet, farklı bir durum değil aslında.
Farklı bir durum değil. Yani elimden geldiğince durdurttum. Yani ben özellikle bu e, bidonlarda, ha, mesela birebir adam geldi sekiz on tane bidonla geldi. Var elinde ne yapıyorsun? Gerek yok. Acil ihtiyacın mı var? Al yüz T L. Git işini hallet, yarın gene gel. Yani kapanmıyor. Yani zaten biz yani tamam şey yaparız ama yani bu iş, bu süreç uzun ömürlü gidemez. Memleket kaosa sürüklenir.
Zaten bir günde sabah yapılan açıklamanın ardından dün yaşananlar ortada.
Yani, tabii ki yani o yüzden ben yani tabii ki insanlarımızda güvensizlik de var. İ, inanmaz, al, al. İnanan da var. on bidon almaya çalışan insan vardı. iki bidon aldı. üç bidon almaya çalışan bir insan bir bidon aldı. Yani amaç orada satmak değil. Amaç orada insanların bu kaosunu Yaratmamak. Yani ne kadar sakinleştirirsek. Adam geldi, hele bir bayan, yani utanırım da söyleyeyim, dört defa attı euroyu sanki de beni kandırır. Dört defa girer kuyruğa. Şimdi ben ne şey yaptım? Ben her zaman...
Siz dün sınırlı sayıda mı, bir sınırlı rakamda mı verdiniz?
Evet, ben tabii ki geçmişte tecrübemden dolayı ve bildiğim için de <clears throat> ve yine ki birebir şey yaptım. İşleyen insanlarımız var. İşinde olan, işinden çıkamayan, kaçamayan insanlarımız var. Gerçekten. Ee, gerçekten de evinde şey yapan insanlarımız var. Zaten anında her birçoğu işini gücünü bıraktı, istasyonlara kuyruğa girdi. Ne yaptı? Varelleriyle, bidonlarla geldi. Şimdi dol, doldur. Şu anda zaten bu fiyatlandırmada bir araba altı yüz yedi yüz T L'ye dolar.
Evet.
E şimdi ne olur? Bu daha on kişi yerine beş kişi, üç kişi arabasını dolduracak. Geriye kalan yakıtsız kalacak. Kaos daha çok büyüyecekti. Büyür esasında böyle baktığımızda.
Ki bazı benzin istasyonları da çok erken saatte kapattı.
Baktığınızda. Ha, nedir? Ben zaten olayın bir sonraki gün yakıtın geleceğini, sınırlı dahil olsa geleceğini bildiğim için insanlarımıza bugünlük alın, yarın gene gelin vardır dememe rağmen tabii ki insanlar gene bazısı açık gözü yapmaya çalışan, kavga çıkaranlar oldu, bağıranlar oldu, öne geçmeye çalışanlar oldu.
Kavga çıktı mı?
Çıktı. <laughs> Yani çok çıkmadı ama yani çıktı tartışma şey çıktı ama ben çok geri insanlara anlatamıyoruz da.
Sinirler bir gerildi.
Bir geldi koşa koşa, sen de acele, e bitmez, sakin ol. Den insanlara yok acele. Adam arabasını bıraktı yolun içinde bidonlarla koşa koşa gelmiş acele alsın. Yani bidonu ne yapacaksın? Bak bir doktor arkadaş tam o yoğunluğun içinde arabasıyla giremedi. Geldi ters istikametten, bıraktı arabasını, koşa koşa geldi yanıma. Bak yani bir şey içerisinde acil hastaneye gitmesi gerekir. Adam izinliydi. Hastaneye çağrıldı. Hastaneye gidecek. Yakıt, yani normal rutin yakıtını alacak. Yok ki stok yapacak. Yakıtını alsın gitsin, adam giremiyor. Acelem var. E bırakmazlar da kendini. Kimdir seni bırakmayan? Hiç olur mu? Doktordur. Getirin. Gelsin. Doktor al yakıtını git. Yine aynı şekilde hemşire göreve gidecek. Uzaktır. Gitmem gerekir. Araban nerede? Çemberde. Yani bunların da önüne geçirik bu kaoslarda. Esas bunlardır. Ambulanslar, özel iş şeyleri, acil ihtiyaç olanlar.
Evet.
İnsan acele hastaneye gidecek. Mesela bir tanesi sabahtan ben istasyona gitmeden önce ameliyatı var, ameliyata gidecek, arabasında yakıt yok.
Evet. Tabii sabahtan aslında başladı yoğunluk zaten.
Bugün sabah, bugün sabah, bugün sabah.
Bugün sabah.
Arabasında yakıt yok. Dün alamadı. Geldi. Tam da şanstan sabahtan erken geldi tanker. Dedik tamam hemen verin gitsin.
Yani kısacası, uzun lafın kısası, salı gününe muhtemelen yeni bir fiyat güncellemesi diyelim. Zam deyince çünkü kızıyorlar. Ee, yeni bir fiyat güncellemesiyle karşı karşıya kalacağız. Siz beklentinizin e, kırk beş ile altmış kuruş arası olduğunu söylediniz litre başına ki e, bu da tabii ciddi bir rakam.
Evet.
İnşallah o kadar olmaz diyelim ama yani firmalarda litre başına eğer bir T L zarar ediyorsa bu da yine çok ciddi bir rakam. Bakalım nasıl bir tedbir alınacak? Bakanlar Kurulu ne yapacak?
Mesela Rum tarafında e, şu anda bir nokta seksen beştir euro.
Euro.
Yani aşağı yukarı yirmi T L'ye şey yapar.
Hı hı.
Almanya'da e, bir nokta sorry, Almanya'da bir nokta seksen beş, Rum tarafında bir nokta otuz beş.
otuz beş.
bir nokta otuz beş. Yani baktığınızda bizde de aşağı yukarı şu anda kaçtır? yedi nokta seksen dört.
Onlar da bizde uygun diye alıyorlardı ama kur farkından dolayı bizde de fiyatlar arttıkça artık Kuzey Kıbrıs'ta o anlamda çok bir cazibesi
Yok, yine olur. Yine olur. Yani, fiyat, yani özellikle bu şeylerde, çünkü o tarafta da yükselecek fiyatlar. Çünkü dünya genelinde sıkıntı var.
bir sıkıntı var zaten.
Yani sadece bizde olan bir sıkıntı değil bu.
Evet. Bakalım neler yaşanacak. Salı gününü bekliyoruz artık. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah salıdan önce <laughs> sorunu e, çözeriz.
İnşallah tabii ki önce çözülür ama yani çok da mümkün de görünmüyor gibi açıkçası.
Evet, yani ben e, tabii ki burada e, yine halkımız mağdur olmayacaktır tabii ki. Her gün e, az da olsa e, yakıtımız olacaktır. İnsanlarımız e, paniğe kapılmasın, stokçuluğu yapmasın, e, acil ihtiyacı olan insanlarımıza önünü kesmeyelim. Önceliğimiz acil ihtiyaçlar olsun. Bu tip bu tip olaylarda, bu tip dönemlerde sağduyulu ve gerekirse evimizde oturalım.
Evet.
İş araçları ve iş için, acil ihtiyaç için olan insanlarımıza öncelik verelim.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu, bu süreçte çok fazla bir zam gelmeden, fiyat fazla fiyat güncellemesi yapılmadan bu süreci atlatırız. Çünkü zaten fiyatlarda her şey çok yükseldi. Vatandaşın alım gücü de tabii ki çok düştü. Umuyoruz ki akaryakıta da çok yüklü bir zam gelmez. Vatandaşın beli biraz daha bükülmez diyelim. Çok teşekkürler bizleri kırmayıp stüdyomuza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarında iş insanı Sayın Hasan Uzun'la beraberdik. Programımızın sonuna geldik. Saat on yedide ana haberde sizlerle yeniden buluşacağız. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.